Sana da benziyor, Mustafa da benziyor.
Fiyatlarla yükselme var. Geçen sefer 15 gün önce geldiğinizde fiyatlar normal şekildeydi. Şimdi en az %40 fiyatlandı. Yani patlıcan bugün 60 lira, 70 lira fiyat içerisinde. Daha önce 40 lira satıyorduk. Taze fasulye 150 liraya kadar çıktı. Bilhassa acı kul dediğimiz 120 ile 150 arası. Yağ biber 100 lira ile 150 lira arası. Geçen sefer 40 liraydı, 100 lira 150 lira arası. Salatalık 70 lira oldu fiyatı. Domatesler tabii ki bundan sonra da pahalanır. Çünkü tarlanın bitimi, seranın başlangıcı domateste 60 ile 80 arası. Mandalina bu sene hakikaten çok bol mandalinamız var. Mandalina 50 lirayla başladı. Fakat önümüzdeki günlerde en iyisi 50 olur. Bir kalite aşağıları 25-30 liraya kadar düşer. Bu sırada elma yok. Ayva ve elma yok. Elma 100 lira 150 lira arası. Ayva 150-200 arası. Bu şekilde devam ediyor.